Arkadaşlar merhaba, kanalımızda çok güzel bir geometri sorusu var. Onu çözelim hemen. Şimdi öncelikle B noktasındaki aracın AC'ye en kısa yoldan gidebileceği uzaklığı soruyor. Biz ilk önce şeyi bulalım. Buradaki A'nın, yani kamyonetin BC'ye gidebileceği en kısa yolu bulalım. Onu özel üçgenlerden bulabiliriz. 8, 15, 17 özel üçgeni var değil mi? Uyuyor buraya. Aynı şekilde burada 8 gittiği için buraya 28 eksi 8'den 20 kalacaktır. Bu da 15, 20, 25 üçgeni oldu. İki dik üçgene uyuyorsa sıkıntı yoktur. Buradan 15'i yazdık. 15. Şimdi biz bu üçgenin alanını nasıl buluruz? 15 çarpı 28 bölü 2 değil mi? Taban alanı çarpı yükseklik bölü 2. Aynı şekilde bizden isteneni bulabilmemiz için de bu sefer B'den AC'ye dik çekelim. Buna mavi yüksekliğe H diyelim. Taban alanı da zaten belli. Aynı şekilde O üçgenin alanı yine H çarpı 25 bölü 2'ye eşit. Burada ikiler birbirini götürür ve 5 ile sadeleştirirsek buraya 5, buraya da 3 kalır. 3 çarpı 28 84 bölü 5'ten Denizli yapar. İyi çalışmalar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.